Okulumuz şu anki binasına bin dokuz yüz yetmiş dört yılında taşınmış olup Kız Meslek Lisesi adını almıştır. iki bin bir yılında karma eğitime geçmiş, iki bin dokuz iki bin on eğitim öğretim yılında ise Kız Teknik ve Meslek Lisesi adını almıştır. Halen Silifke Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi adı altında bünyesinde çocuk gelişimi, bilişim teknolojileri, yiyecek içecek hizmetleri, güzellik saç bakım alanları ile faaliyetlerine devam etmektedir. Okulumuz Atik Mahallesi Cavit Erden Caddesi'nde Silifke Otogarı'nın hemen bir cadde arkasında yer almaktadır. Silifke şehir merkezinde olup Mersin'e seksen kilometre uzaklıktadır. Okulumuza ilçemizin tüm mahallelerinden ulaşım kolaylıkla minibüslerle sağlanmaktadır. Ayrıca Silifke'den Mersin'e çalışan Silifke Kop otobüs firması okulumuzun hemen önünden geçmektedir. Normal eğitim yapmakta olup okula giriş saatimiz sabah sekiz, son çıkış saatimiz on altı yirmidir. Okulumuzda on sekiz derslik, sekiz atölye, bir laboratuvar, bir çok amaçlı salon ve kütüphanemiz bulunmaktadır. Okulumuzda her yıl çeşitli yerlere geziler düzenlenmekte. Ayrıca sportif alanda voleybol turnuvasına okul takımımız her yıl katılmaktadır.
Merhabalar, ismim Duygu. Silifke Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümünde, Bilişim Teknolojileri bölümünde okuyorum. Bölümümde iki adet atölye bulunmakta. Okulumu ve bölümümü seviyorum ve herkese tavsiye ediyorum.
Herkese merhaba, ben Naciye Yücel, on iki B sınıfındayım. Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Çocuk gelişim öğrencisiyim ve herkese tavsiye ediyorum.
Gelişim öğrencileri olarak bölümümüzde önceliklerimiz çocuklara sevgiyi, saygıyı öğretmek. Çocukları en iyi bir şekilde eğitebilmeyi öğreniyoruz. Amacımız bu nesile güzel örnek olabilmek.
Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on ikinci sınıfım, son sınıfım. Güzellik hizmetleri alanından mezun oluyorum. Ee, ilk geldiğimde tecrübe sahibi değildim. Ne, e, ne yapacağımı bilmiyordum, teknikleri bilmiyordum. Şimdi ise teknikleri biliyorum, ben e, belirli bir düzeyde gidiyorum. İlk başta e, öğretmenim ve müdürüm olmak üzere hepsine teşekkür ederim. Emekleri çok fazla. İnşallah hedeflediğim yerlere gelmek dileğiyle.
Mersin Silifke Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on birinci sınıf Yiyecek İçecek Hizmetleri alanı öğrencisiyim. İsmim Nisadur. Ee, seçtiğim alanı severek ve isteyerek okumaktayım. Bu alana ilgisi olan herkesi okulumuza bekleriz.
Okulumuza öğrenci türü olarak sadece kız öğrenciler kabul edilmektedir. Erkek öğrenciler tercih edememektedir. Bölgemizde mesleki ve teknik donanımı ile tercih edilen, paydaşlarına ayrıcalıklı olduklarını hissettiren bir eğitim kurumu olarak kişilikli, ortak değer yargıları taşıyan, kendine güvenen bireyler yetiştirmenin verdiği gurur ile meslek sahibi olmak isteyen tüm kız öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.